Merhaba arkadaşlar, Watson'ın gireceği yok, ben gireyim. Bugün Cry Of Fear çekeceğiz işte. Yani budur.
Reading his work and trying to live and think the way he does.
Introduction var ama biraz çevirmeye çalışayım çevirebildiğim kadar diye.
Maybe it could give us an insight on the case surrounding him.
Simon'un kitabını bulduk diyor.
However, not only did it
Simon'un
Ben CV'den çıktım, tekrar girdim, haberin ola.
horrify us, we got stuck in his world, trapped by our fears and anxieties.
Hop gir Simon'un
The only way to stop this, we thought, would be to save him.
dünyasında kaybolduk. Yok. Simon'un korkunç dünyasında bilmem ne bilmem ne falan filan.
Save him from what caused him to fall into the dark mind of insanity in the first place.
Tuzaklar, tuzaklı dünya.
We wanted to see what would happen if we tried to save him, and that's what we had to do.
İşte durdurun, kaydedin falan filan.
We had to find him and rescue him.
Karanlık, korkunç,
This was a part of our investigation, our view of Simon's book.
kayıp, Simon'un kitabı. Simon'un kitabı bizi içeri çekti diyor sanırım. Yani biz polisler oynuyoruz arkadaşlar. İşte.
Hayır arkadaşlar, ben şimdi anlatayım. Bu iki tane polis yolda geziniyorlar. Simon'un kitabını buluyorlar. Simon da suçlu mu, aranan kişi mi ne, öyle bir şey. Bir başlıyorlar okumaya. İşte onun dünyasına giriyorlar. Yazmışlar işte karanlık tuzaklı yerler ve ben de hala ekranda yazıyor bu. Intro buga girdi herhalde. Haberin ola Orhan abi.
Şu anda geziyorsun bende, ne bu?
Geziyorum ama intro o kaldı öyle orada.
Dur bekle, şimdi geçer, pingin çok yüksek yine.
Olacak tabii.
Ya şu pingini bir düzelt, arka planda ne açıksa kapa aga ya.
Arka planda ne açık? Kasmayacak şeyler açık.
Kas, hiçbir şey açık olmasın, hiçbir şey. Sanki bilgisayar adamın süper bilgisayarı ya. Arka planda bir şeyler açıyor.
Hamachi'yi kapayım o zaman.
Ama açı dışında her şeyi kapa. Ve Skype'e.
Skype'yi kapayım o zaman.
Skype'e de dışında dedim, duyman lazım.
Bu kaldı abi, bu intro çıkıyor diyor.
Tekrar gir o zaman. Pingin çok yüksek olduğu için buga girdi, ne yapayım? Neyse arkadaşlar ben
Hep pink, hep pink.
mermileri falan toplayayım. İşte ne var hadi.
Bekle lan, ben geliyorum.
Sen gelirsin oradan korka korka.
Evet arkadaşlar, işte Cry Of Fear serisinin ilk videosu.
Aynen, şu anda 4 kişi var burada. <laughs> Ne yaptın lan sen?
Buga soktu.
<laughs> 4 kişi var şu anda burada benimle birlikte. Kimsiniz lan siz?
Buga soktum. Nasıl olmuş?
Kimsiniz oğlum siz? Neyse. Ha.
Ses geliyor mu?
Geliyor, hadi gel.
Ses kontrol.
Gel gel hadi, tamam hadi.
Burada bir şey çıkmıyordu sanırım. Yine de biz tetikte olalım. Mermileri falan toplayalım. Aha mermi. Hop, alamadım, aldım. Bu arada bende silah sesleri çıkmıyor arkadaşlar. Öyle bir sorun var. Baktım çözümüne falan düzeltemedim. Sanırım çözümü yok. Yani olmuyor. Düzeltmeye çalıştım ama olmuyor. Ses konusunda yapabileceğim bir şey yok. Belki düzelmiştir. Bilmiyorum. İnşallah düzelmiştir. Burada ne var? Şarjör var. Batu gel. Batu ben senin pingine gireyim ya.
Oha lan.
Ben mi alayım şarjörü?
Bir dakika oğlum ya. Abi. Al. Aldım ben şarjör. Aldım bir tane şarjörü.
Tamam gel bunu da.
Bende çok kötü kasıyor bak.
Ping? Allah Allah. Arka planda ne açıksa kasıyor yani. Yapabileceğim bir şey yok.
Arka plandan değil abi.
Gel oralara baktım gel. Neredesin? Işığın gözüküyor da kendin ha. Gel. Gel lan.
Bir dakika lan. Allah. Allah.
Şu anda 1000 pingin var. Rekora doğru koşuyoruz arkadaşlar.
Abi o garajlı yere geldik değil mi?
He he. Pampa gel gel. Kafana kafana vurayım senin gel.
Ama arka planda bir şey kalmadı.
Gir şimdi oyuna tekrar. Ben de etraftakileri temizleyeyim. Hop. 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 Bir şarjörle hepsini temizledim lan, ne güzel. Gel şurada adrenalin var ha. Silahı da ben alayım. Testereli
Ben şu an oyunda değilim. Onun farkındasın değil mi?
şu anda ben de...
Daha yeni girdim.
Ha hop. Pingin şu anda 0 yalnız.
Ping nasıl?
Ha, geri çıktı. Gel adrenalin var al işte biliyorsun yerini. Gelin beyler kavga var. Oha HS mi attım lan arkadakine? Ve öndekini vurmaya çalışırken arkadakini vurdum.
Arkadaşlar bu şeyde oyunda bana vuruyor. Yere sıktım boş boşuna.
Sensin işte yani. Ne diyeyim. Kafana kafana. Kafana kafana geber. Hadi.
Arkadaşlar bu oyunda yerlere bakmayı aksatmayın.
Zaten biliyorsunuzdur.
Charger.
Ben gezeyim hemen. Testere ve yatak var orada. Hop. Tükürme lan.
Gel bak burada charger var derken aldım zaten. Geliyor. Yatak matak çıkmasın bak yataklarım ha.
Yatak var da şu anda. Öldü. Testere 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 kaç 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 kaç. Şunu keseydim bari ya. Ya arkama direkt çıkmasa kesecektim ha. Onu kesse bir de batı keserdim. Normalde hep kesiyorum. Ben buraları tek geçtim. Ha.
Allah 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 ya. Sen arkada duracaksın arkadaş ya. Çok kötü. Atıyor. Sivri atıyor.
Headshot, double kill, ultra kill. Aa, pompalı kill. Pompalı varmış lan burada. Sen alırsın bunu.
Al işte. Onlar tablet ne onun ya.
Gel pampa. Headshot hop. Headshot.
Evet arkadaşlar, Orhan abi yalnız oynayacak bu seri galiba.
Headshot. Osuruk. Bir dakika.
Ya benim de kasıyor.
Ne yaptın? İyi misin?
CV'ye yeni girdim.
Sallama lan bana kafa.
CV'ye yeni girdiğimde hiç kasmıyor ama.
Yani. Şarjör var, ben alırım. Orada pompalı var, onu sen alırsın. Ben kesiyorum zaten.
Ben şu an CV'ye daha girmedim. Şu an girdim.
Ya bana vuruyor. Osuruk. PS.
Pompalıyı aldın mı sen?
Ha?
Pompalıyı aldın mı?
Ya.
Hani nerede?
Testere geliyor, testere geliyor.
Bitti. Evet, hepsini temizlediğime göre o pompalı
Pompalı yok abi burada.
orada işte orada.
Hani orada?
Işık tutuyorum bak. Şu anda pingin güzel bak.
O
Bir şey yapma, elleme bir şey.
kendiliğinden mi varmış orada?
Aha, sanırım.
Biz onu görmedik ya.
Sanırım. Hadi.
Ben bunu saydırırım o gelenlere. Bir dakika.
Gelmiyor ki kimsenin kafasını yaşın hepsini kestim.
Hepsini kestiysen iyi. Şurada bir yerde şarjör vardı.
Aldım aldım gel. Sıkma lan. Aha geliyor. Tükürme. Pislik. Ya vuramıyorum ya. Batu gel şuraya aga. Ben gidiyorum, sen halledersin. Şarjör. Aha karı geldi bu sefer. <gasps> Pislik. Öldü. Bu ne lan, çok çabuk ölüyorlar.
Ne çabuk ölüyor abi.
Her şey.
Şu eve girecektik değil mi?
Hı hı.
Dur şuralara bak. Orada bir şey var.
Ne var lan?
Işıkmış.
<laughs>
Pompalı resmi var orada.
Gel. Gel. Bu deyince çok kötü can götürüyor.
Çocuk.
Onun için vurdum, yoksa bununla girerdim ben. Bunu da sen al artık hadi. Onu da sen al hadi.
Neyi?
Adrenalini alabiliyorsan al. Burada başka bir şey yok. Gel şu şarjörü de al hadi gidelim.
Nerede?
Şurada işte. Bir saniye arkadaşlar. Evet, benden kaynaklanmasın diye ben de arka plandakileri kapıyorum şu anda. Yani açık olan bir şey de yok. Tamam. Evet gidiyoruz.
Gidelim bakalım. Ha, burada olmaktansa gitmek daha iyi.
Şurada biri var gördüm de şu sağda da biri var.
Ay senin atışını ben attı.
Ne yapayım ya?
Şurada bir mermi falan vardı sanırım. Sana aldırtmasaydım keşke şarjörü ya.
Bana niye aldırtıyorsun ki abi? Atıyor, CV atıyor. Adrenalin verdi direkt elime. Ha benim şarjörler duruyor pampa.
Ha iyi. O zaman tamam sorun yok. Yatak.
Benim pompalı bile var elimde. O kadar ciddiyim yani.
Gel şuraya gel bak şey var.
Tekli var Glock.
Al işte sen al, ben aldım.
Aldım. Nereye koyacağım ki?
Bende de yer yok şu an.
Yer kaldı mı sende?
Yok.
Etrafa bak gel.
Burada pompalı var, ben alıyorum. Tamam.
Al.
Gel. Aa, senin canın şu anda gözükmüyor bende.
Full. Yataklı. İki tane.
Hop. Pompalıyla sıkma. Ya dur be.
Tutturamıyorum ki zaten.
Hop. Pislik. Geber.
Arada bir donuyor ya.
Gidelim. Hiçbir şeyde şarjör kalmadı abi.
Şuralar-
Bir saniye. Mesaj geldi. Neyse. Bir Glock'ta var, bir de pompalıda var. Hadi gidelim. Alalım. Süper. Oo süper, harika. Müthiş. Burada dev var şu köşede. Hop teyze. Öl. Ölsene. Ölmedi. Neyse. İki tane mesaj oldu. Ben cam basıyorum. Hop. Amca.
Neredesin sen?
Ben ilerledim.
Ha gördüm tamam.
Ölsene. Oğlum bu ne ya? Hiç kimse ölmüyor. Glock çok şeymiş.
Ezik mi?
Aynen. Pistol daha iyi. Kat kat hem de. Hadi gidelim.
Buraya mı gireceğiz?
Yok oğlum gel daha gideceğiz. Burada dev var ama.
Adrenalin var yerde.
Aldım.
Ha, aldım. Daha yeni gözüküyor aldın. Buga girdim o.
Gel. Burada dev var. Şimdi koşarak geçeceğiz burada o devi. Aa, ona göre. Yani sağından solundan. Ölme bak.
Arkasından bir tane koşarak geliyor bir. İki tane hem de.
Ben gidiyorum. Temizliyorum gelenleri.
Ölsene. Batu koş şu deliğe atla.
Atladın mı?
Atladın, süper. Aa, ay,
Aşağıda bir tane şey var. Kadın geliyor.
gel teyze. Nasılsın, iyisin? Buga girersen döverim. Böyle vurulmuyor. Merve var mı? Yok. Hadi gidelim.
Nereden gideceğiz?
Burada. Orada bir şey var mı bu arada bakmadım. Hop yok. Yerde yok. Tamam hadi gidelim.
Abi arada kasıyor ya.
Arada. Ben de kapadım şu anda. Hamachi açık. Steam kapadım ama niye açık? Ha, Cry of Fear oynuyoruz lan. Steam'i nasıl kapatayım? Neyse. Sen gel, ben aşağıdakileri mi temizleyeyim? Öyle yapayım.
İnşallah atmaz.
İnşallah. Atladım. Hop teyze. HS. HS. Öl. Bunu da alalım.
Gene kastı da. Atlamışım aşağıya.
Ucuz.
Geldim abi ya.
Burada da var. Oha kaç tane var? Bu kadar yoktu bunun.
Abi benim pingim nasıl şu an?
163 iyi. Eskisine göre. Buradaki şarjör alınıyor bu arada.
Arada bir kasıyor yalnız.
Arada bir ise sorun pek.
Donuyorsun sen bende arada.
İşte senin pingin yüksek şu an onun için. Benim pingim 0.
163.
Adrenalin bas, şu adrenalini al.
Ne? Nerede adrenalin? Ha tamam.
Ananı. Tövbe tövbe.
Kastı gene.
Şu anda bende pingin değişmiyor.
Aynen. 1'de ve 2'de Glock ve şey pistol var. Adrenalini aldım.
Neredesin? Yeah. Hadi gidelim.
Kasıyor.
Hop hadi koş koş koş. Hop. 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 Bir saniye arkadaşlar. Hadi gidelim.
Allah'ım ne Rabbim ya.
Sağda büyük ihtimal 3-4 kişi var. Bende pompalı var ya, keserim. Sen de geldin. Dur, sıkma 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 sıkma. Tamam.
Bende zaten mermi kalmadı. Git al o mermiyi.
Ben
Feneri açmasam, açsam da açmasam da sen donuyorsun ben de arada. Ben de donuyorum açıkçası.
şimdi burada amca var mı yok mu? İyi, yok. Burada yok. Burada zaten bir şey yok. Burada şey var, sürüngen var. İleride, sağda. Daha önce oynadığımız için böyle hızlı gittik bu arada arkadaşlar. Aa, sürüngen yok lan. Hadi Batu.
Abicim.
Efendim.
Ya bu kadar donma olmaz ya.
Yani.
Bildiğin donuyor arkadaş. Donuyorum yani şu an.
Beyazlı kadın yok lan. Hoş geldin. Şarjör var, alacaksın mı?
Ben alamam abi hiçbir şey.
Niye? Zaten buradaymış. İyi, ben alayım.
Yani yıkık oda burası.
Bırak, karı yok ha. Karı yine yok. Burada adrenalin var. Canımız
Adrenalin canını doldur diyeceğim de canın full. Adrenalin yoksa al bak.
var.
Bende de var abi. Ben mi alayım yani?
Pompalı var. Kim alacak?
Bende de pompalı var da mermisi yok şu an.
Sende kaç mermi var şu anda silahlarında? Yani
Glock mu bu elimdeki? Glock full.
X.
Pistolon. Bir dakika, pistol daha gelmedi ve dondum. Dondum. Pistolon 3 tane artı bir de X2.
Hmm. Sen alsan da olur pompalıyı sana.
Nerede ki pompalı oğlum?
O işte yarın orada.
Ha, yarın orada mısın sen?
Ha, aha.
Ha, ben de donup duruyor.
1900 lira çıktı demin pingin de onun için. Şu anda 135. 800'e çıktı. 170. Al o.
Nerede? Ha, buradaki mi pompalı mı?
Şimdi hangimiz atlayacak?
Bir dakika. Bir dakika abi.
Ben çıkmayı deneyeyim mi yoksa? Bende şu anda yalnız çok mermi var. Pistolda var mı?
Abi.
Pistolda. O zaman.
Taşak gibi kasıyor. Aldım pompalıyı.
Çıkayım mı yukarı?
Çıkacak, çıkabilirsen. Bir dakika, ben pompalıyı alayım.
Hazır.
Çıkabilirsen.
Yalnız benim önüme geçme, engel olma bak.
Tamam, hiç. Bir dakika.
Sık sık.
Düştün mü?
Yani.
Göremiyorum. Öldün mü?
Evet. Oh.
Kaç kişi kaldı?
3-4 herhalde bir kişi <laughs> bile öldürdüğümü sanmıyorum.
Göremiyorum ki neredeler. Yukarıdan sıkacağım.
Yukarıya atlayabilir misin? Üst kata. At,
Atladın mı ki?
hayır, sen atlayabilirsen oradan görürsün şu anda atlayabilirsen. Işığını görüyorum senin tuttuğun yerleri. Hop düştün. Evet.
Abi donuyor.
Sorun yok. Hızlı bir şekilde hemen gelelim.
Bir dahakine video çekeceğimiz zaman resmi bilgisayarı var ya. Zaten format attıracağım.
Oha.
Attırdıktan sonra.
Burada şey veriyor lan, God of
Bayramdan sonra da parça aldıracağım şu bilgisayara.
Glow mu harcayayım? Bu arada 3 tane mesaj oldu lan, ne oluyor?
Orhan abi.
Babam mı yükledi acaba? Olabilir, bilmiyorum. Neyse.
Orhan abi.
Evet.
O ekran kartını RAM'i falan aldığımda böyle ping yükselmez değil mi?
Yok.
Biraz daha iyi olur değil mi?
Götüne vuracak, çekil.
Ha?
Tamam, yok bir şey.
Sıkayım mı bir tane?
Ben sıkıyorum.
Öldü mü?
Evet.
Şu an sen bende havada uçuyorsun abi. <laughs> Ne kadar çok kastı.
Hop.
Kastı. Dondu.
Gidebiliriz.
Şu oyunu şöyle doğru düzgün kasmadan oynayabilsek. One John Nation problem diyor arkadaş. Ben yapacağım. Çok güzel problem yapacağım da. Şimdi.
Tövbe tövbe.
Abi bak oyun süper aktif şu an. O tapta yaptığım şeyler direkt geçiyor ama yürümeye, zıplamaya geldi mi yok. Allah Allah.
Ben bastım, gidiyorum.
İyi. Ben yok mu?
İnşallah 3 kişi yoktur çünkü mermim de yok. Bir kişi bile yok. O mermi.
Yeniden girdim şu an.
Onun
Ping'e bak 4K.
öl. Siktir. Of. Şimdi yukarıda da bak biri vardır. Yukarıda biri yok bari. Burada ama kesin 2-3 kişi var.
Feneri bile açmıyorum. Donuyor.
Öl. Şimdi ileride büyük ihtimal
Sen bana sabır ver.
bir kişi daha var. Aa yok, iyi, süper.
Kıracağım abi.
Bir iki dakikaya bitiririz videoyu. Buradaki karı nerede ya?
Bir bilgisayar resiyim.
Ok,
Ondan sonra inşallah şöyle.
ben de bitiririm şimdi videoyu. Canım da inmedi ki ya. Şuraya gireyim. Pompalıyı alayım. Sen de dur. Bitirelim videoyu. Bitir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızı çağırmayı unutmayın. Bay bay.